Sevgili ikinci sınıflar, matematik dersimizde konumuz bölme işlemi. Bugün sizlerle birlikte doğal sayılarla bölme işlemleri yapmayı öğreneceğiz. Bölme işlemlerinin sembolünü ve terimlerini tanıyacağız. Bölme işlemi problemleri, alıştırmaları çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Verilen varlıkları eşit olarak paylaştırma, gruplandırma işlemine bölme adı verilir. Aynı zamanda bölme işlemi çıkarma işleminin kısa yoldan yapılışıdır. Örneğimizde Ali ve Ahmet iki arkadaşlar. İkisi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane futbol topunu eşit olarak paylaşmak istiyorlar. Biz onlara yardımcı olalım. Bir Ahmet'e, bir Ali'ye, bir Ahmet'e, bir Ali'ye, bir Ahmet'e, bir Ali'ye verelim. Şimdi ikisinin de kaçar tane topu oldu? Üçer tane topları oldu. 6 topu eşit olarak paylaştılar. O zaman biz bu durumu bölme olarak ifade edebiliriz. Nasıl edeceğiz? Hemen bakalım. Önce paylaşacağımız sayıyı yazıyoruz. 6 tane topu paylaşacağız. Bölme işlemi çizgimizi çizeceğiz. Kaç kişiye, kaç arkadaşa veriyorum? 2 arkadaşa. Şimdi 6 bölü 2 işlemine bakalım sevgili öğrenciler. Bölme işleminde ritmik saymaları çok iyi biliyor olmalıyız. 6'nın içinde kaç tane 2 olduğunu arıyorum. İkişer ikişer 6'ya kadar sayacağım. 2, 4, 6. 3 tane varmış. 3 yazıyorum. 3 tane 2 6 ediyormuş. 6'dan 6 çıkarırsam geriye 0. Hiç topumuz kalmadı. Peki biz demiştik ki bölme çıkarmanın kısa yolu demiştik. Nasıl peki bakalım. 6 tane topumuz vardı. Şu şekilde topları geri koyalım. 6 topumuz vardı. Bunları birer tane Ali'ye ve Ahmet'e verdikten sonra 2 top azaldı değil mi? Bakalım 2 tane azaltalım. 4 topumuz kaldı. Birer tane daha verdik. 2 top daha azaldı. 2 topum kaldı. Birer tane daha verdikten sonra 2 top daha azaldı. Hiç topumuz kalmadı. Kaç tane işlem yapmış olduk? 1, 2, 3 tane işlem yaptık. Yani 3 tane paylaştırma yaptık. O halde iki arkadaşa da üçer tane top düşmüştür diyoruz. İşte örneğimizde de gördüğümüz gibi çıkarma işleminin aynı zamanda kısa yoldan yapılışına biz bölme işlemi diyeceğiz. Örneklerimize devam edelim. Grup sever aktivite. Dondurmacı dükkanındaki dondurmalar yukarıda gösterilmiştir. Dondurmacı amca dondurmaları dörderli gruplara ayırmak istemektedir. Hadi hep birlikte yardım edelim.
Kaç dondurması varmış dondurmacının? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 dondurması varmış. Kaçarlı gruplara ayırmak istiyordu? Dörderli gruplar. Birinci grupta 4 dondurma. Şöyle 4 dondurma daha alırsam 2 grup oldu. 4 daha aldım 3 grup. 4 daha aldım 4 grup. Dersimizin başında demiştik ki eşit olarak paylaştırma ve gruplandırma işlemi demiştik. O zaman biz bu durumu da bölme olarak ifade edebiliriz. Peki nasıl edeceğiz? Kaç dondurma vardı? 16 dondurma bölü kaçarlı gruplara ayırdım? Dörderli gruplara ayırmamı istedi. O zaman 4'e böleceğim. Şimdi bu durumda ne yapacağım? 16'nın içinde kaç tane 4 olduğunu bulacağım. Dörder dörder 16'ya kadar sayalım. 4, 8, 12, 16. 4 tane varmış. 4 yazıyorum. 4 tane 4, 16 oldu. Çıkarıyorum. Kalan 0. Geriye hiç dondurma kalmadı. Kaç grup çıktı ortaya? 4 grup. Peki örneğimizde kaç grup vardı? 1, 2, 3, 4. Evet, o zaman bölme olarak da gösterebiliyoruz. Biz bölme işlemlerini yan yana da yazabiliriz. Çarpmada, toplamada, çıkarmada olduğu gibi. Şimdi bölme işleminin sembollerini öğrenelim. İlk sembolümüzü örneklerimizde kullanmıştık. İlk örneğimizde 6 futbol topunu iki arkadaşa paylaştırmıştık. 6 bölü 2 3 olur demiştik. 6 yazıp çıkarmıştık. 0 kalmıştı. Bölmenin sonucu neresi? Burası. 3 oldu. 6 bölü 2 3. Peki yan yana yazarken nasıl yazıyorum? Aynı işlemi yazalım. 6 bölü 2 eşittir 3 eder diyeceğiz. Diğer bir sembolümüz ise 2 nokta üst üste şu şekilde 6 bölü 2 eşittir yine 3 eder diyoruz. Bu şekilde bölme işleminin 3 farklı sembolü olduğunu gördük. Şimdi sizlerle birlikte bölme işleminin terimlerine bakalım. Örneğimizde bir bütün karpuz var. Bu karpuzu bölüyorum, paylaştırıyorum. Bölme işleminin sonucu buradaymış. Kalan karpuz ne kadar? Hiç kalmamış. Çıkarmayı yapmışız. O zaman biz böldüğümüz, paylaştırdığımız ya da grupladığımız nesne sayısını ilk olarak yazıyorduk buraya. O da bölünen sayı olacak. Bölünen. Kaç kişiye, kaç arkadaşa paylaştırıyorum ya da kaçar grupluyorsam bölme işareti sembolünden sonra üst tarafa yazıyorum. O da bölen olacak. Kaç arkadaşa paylaştırıyorum, kaça bölüyorum. Bölme işlemimizin sonucu bölenin altında demiştik. Karpuzu bölmüşüm. Herkese bu kadar karpuz düşmüş. Bu da bölüm olacak.
Çıkarmayı yaptıktan sonra çıkarma işleminin sonucu zaten neydi? Kalan. Evet, kalan olacak burası da. Karıştırmamamız gereken şey bölme işleminin sonucu bölüm kısmında verilir. Sağlıklı bir sorumuz varmış. Birlikte bakalım, önce okuyalım. Gizem misafir olarak gittiği Hatice teyzeye yardım için mutfağa gidiyor. Hatice teyze aşağıda gösterilen meyveleri tabaklara eşit olarak ayırmasını istiyor. Gizem çilek, elma ve muzları tabaklara eşit bir şekilde paylaştırmakta zorlanıyor. Hadi hep beraber Gizem'e yardım edelim. Artık eşit olarak paylaştırma yapacağımız durumlarda bölme işlemiyle pratik bir şekilde sonuç alabileceğimizi öğrendik sanıyorum. Şimdi o zaman Gizem'e yardım edelim. Önce muzların sayısına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 muzu varmış Gizem'in. Kaça bölecek? Kaç tabağa ayıracak? 1, 2, 3 tabağa paylaştıracak. 12 bölü 3 yazıyorum o halde. Şimdi ne yapıyorduk? 12'nin içinde kaç tane 3 olduğunu bulacağım. Üçer üçer sayalım. 3, 6, 9, 12. 4 tane varmış. 4 kere 3, 12 oldu. Çıkarıyorum 0, 0. O zaman her tabağa 4'er tane muz koyabilirmiş. Şimdi çileklere bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane çilek var. 4 tabağa paylaştıracak. 16 yazalım. Bölü 4. Eşittir bakalım kaç olacak? 4'er 4'er 16'ya kadar sayacağım. 4, 8, 12, 16. 4 tane varmış. Eşittir 4 diyoruz o halde. Her tabağa 4'er çilek koyarsa eşit olarak paylaştırmış olacak. Elmalara bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 elmayı 2 tabağa paylaştıracak. 8 bölü 2 işlemini yapacağız o halde. İkişer ikişer 8'e kadar sayalım. 2, 4, 6, 8. 4 tane varmış, eşittir 4. Her tabağa 4 elma koyabilirmiş. Böylelikle Gizem'e yardım etmiş olduk bölme işlemlerimizle. Alışveriş sever sorumuza bakalım. Emre okulların açılmasıyla birlikte kendine defter almak için kırtasiyeye gidiyor. Emre'nin cebinde 20 lirası vardır. Emre parasının yarısı ile yanda gösterilen defterden kaç tane alır demiş. Defterin fiyatı 5 liraymış. Emre'nin cebinde 20 lirası var ama Emre bu paranın yarısını harcamak istiyor. Eğer bir bütünün yarısını biz nasıl buluyorduk? Şu şekilde bir bütün olsa bunu yarısını bulmak için ortadan ikiye ayırıyorduk. Geriye iki parça kalıyordu. İki tane birbirine eş parça. O zaman 20 lirayı da Ben iki eş parçaya ayırmalıyım ki yarısını bulmuş olayım. 20'nin içinde kaç tane 2 olduğunu bulacağız. İkişer ikişer sayalım o halde. 2, 4, 6, 8, 10. 12, 14, 16, 18, 20. 10 tane varmış. Çarpma işleminden de hatırlarsak 10 tane 2 20 ediyordu. Çıkaralım. Kalan 0 olacak. Demek ki Emre 10 lirasını harcamak istiyor. Defterin fiyatı 5 lira. O halde Emre'nin 10 lirasını biz beşer beşer gruplandıralım. Bakalım onun içinde kaç tane 5 varmış, kaç defter alabilirmiş? 10 bölü 5 diyorum. Beşer beşer sayıyorum 10'a kadar. 5, 10. 2 tane var. 2 kere 5 10 eder. Çıkarıyorum, kalan 0. Demek ki Emre 2 defter alabilirmiş. Obur sorumuza bakalım. Tavşancık çok acıkmış ve bir şeyler yemesi gerekiyor. Tavşanın havuçlara ulaşabilmesi için yolda karşısına çıkan soruları doğru cevaplaması ve o yola doğru ilerlemesi gerekiyor. Onu havuçlara uğraştırmaya yardım eder misiniz? Tavşancık da acaba bana yardım edebilir misiniz demiş. Yardım istiyor. Peki buradan başlasın o zaman, yardım edelim. Karşısına çıkan işlem nedir? 15 bölü 5 işlemi. 15'in içinde kaç tane 5 olduğunu bulacak? 5, 10, 15. 3 tane varmış. 3 yazıyorum. 3 kere 5, 15. Çıkarırsam 0 kalır. İşlemin sonucu 3 oldu. O zaman buradan ilerliyoruz. Karşımıza yine bir bölme çıktı. 20 bölü 4 işlemine bakalım. 4'er 4'er 20'ye kadar sayacağız. 4, 8, 12, 16, 20. 5 tane varmış. 5 kere 4 20 olacak. Kalan 0 olur. Cevap 5 oldu. O zaman bu yoldan ilerleyerek tavşancığı havuçlara ulaştırmış olduk. Şimdi yıldız sorumuza bakalım. Öğretmen sınıfta bölme işlemini anlatıp tahtaya soru yazıyor. Bölme işlemlerini tamamlayıp okunuşlarını yazmalarını istiyor. Elif, Ayşe, Ali, Metin ve Feyza soruları cevaplıyorlar ama hepsinin yeri karışmış. Onlara yardım edelim mi? Peki şöylelik yapacağız. Yan yana verilen bölme işlemlerini önce cevaplayalım. Sonrasında okunuşlarıyla eşleştirelim. 12 bölü 3 işleminde 12'nin içinde kaç tane 3 var? 3, 6, 9, 12 eşittir 4 tane varmış. 16 bölü 4 işleminde 16'nın içinde kaç tane 4 var? 4, 8, 12, 16 eşittir 4 tane var. 35 bölü 5 işleminde 35'in içinde kaç tane 5 var? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 eşittir 7 tane 5 varmış.
18 bölü 3 işleminde 3'er 3'er 18'e kadar sayalım. 3, 6, 9, 12, 15, 18 eşittir 6. 18 bölü 2 işleminde 18'in içinde kaç tane 2 var? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. 9 tane varmış. Eşittir 9. Şimdi okunuşlara bakalım. 16 bölü 4 eşittir 4 demiş. İkinci işlemin okunuşu. 12 bölü 3 eşittir 4. Birinci işlem. 35 bölü 5 eşittir 7. Nerede? En alttaymış o da. 18 bölü 3 eşittir 6. 18 bölü 2 eşittir 9. Böylelikle bölme işlemlerini yapıp okunuşlarıyla eşleştirmiş olduk. Bölme işlemi problemlerimizden birinci problemimiz. Zeki'nin tavşanı Zeytin her gün 3 havuç yiyor. Zeytin 24 havucu kaç günde bitirir? Zeytin'in 24 havucu varmış. Her gün üçer üçer yerse kaç günde bitirir bulalım. 24'ü kaça bölüyorum? 3'e bölüyorum. Çünkü üçer üçer gruplamam gerekiyor. 24'ün içinde kaç tane 3 olduğunu bulalım. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24. 8 tane varmış. 8 kere 3, 24 edermiş. Çıkarıyorum 0, 0. O zaman Zeytin 8 gün boyunca havuçlarını tüketebilir. Peki neden bölme yaptık? Dedik ki eşit olarak gruplayacağız. Şimdi burada 24 tane havucumuz var. Biz bunları üçer üçer gruplarsak bakalım kaç grup olacak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 grubumuz oldu. Evet, bölme işleminin cevabında biz 8 bulmuştuk. Böylelikle işlemimizin sağlamasını yapmış olduk. İkinci problemimiz, Merve'nin eve gelen arkadaşları için annesi her birinde 8'er çikolatalı kek olan 3 tepsi hazırlıyor. Kekler gelen misafirlere eşit olarak paylaştırılırsa her birine 4'er tane çikolatalı kek düştüğüne göre Merve'nin kaç arkadaşı gelmiştir? Şimdi öncelikle kek sayısını bulalım. 3 tepsi hazırlamış annesi. Her birinde 8'er tane kek varmış. Yani 3 tane 8. Bana neyi çağrıştırdı? Çarpma işlemini. 8 kere 3 işlemini yapalım biz.
8 tane 3'ü sayalım. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24. 8 kere 3 eşittir. 24 kekleri var o zaman. 24 kek. Gelen kişilere paylaştırılırsa her birine 4'er tane kek düşüyormuş. Yani 4'er tane gruplayabiliriz o zaman. 24'ü 4'e bölelim o halde. 24'ün içinde kaç tane 4 var? 4, 8, 12, 16, 20, 24. 6 tane varmış. 6 kere 4, 24 diyorum. Çıkardığımda kalan 0 olacak. O zaman Merve'nin 6 arkadaşı gelmiş. 6 arkadaşı gelmiş. Her birine 4'er kek verildiğinde 24 kek eşit olarak paylaştırılmış. Yıldızlı sorumuzda Koray, Mert ve Selin annelerinin onlar için verdiği 27 adet cevizi aralarında eşit olarak paylaşmak istiyorlar. Her birine kaç ceviz düştüğünü bulabilir misin? Eşit olarak paylaştırma varsa bölme işlemi yapacağız. Önce bölünen sayımızı yazıyoruz. 27. Kaç kişiye paylaştıracağım? Bölü 3 arkadaşa paylaştırıyorum. 27'nin içinde kaç tane 3 vardır? 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27. 9 tane varmış. 9 kere 3, 27. Çıkarırsam kalan 0 olacak. Her birine 9'ar adet 9'ar ceviz düşer diyoruz bu halde. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte bölme işlemini öğrendik. Bölme işlemi gerektiren problemleri, soruları cevapladık. Bölme işlemi alıştırmaları yaptık. Terimlerini, sembollerini öğrendik. Güncel paylaşımlarımı takip edebilmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.